Yine Mü'min suresi doksan yedi doksan sekizinci ayette ve kul rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatini ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Resulullah aleyhissalatü vesselam ayetin anlamını söyleyeyim. Şöyle diyor. De ki ya Rabbi şeytanların dürtmesinden, zarar vermesinden ve görmediğim halde etrafımda hazır bulunan üç harflilerin şerrinden sana sığınırım. Resulullah aleyhissalatü vesselam gelecek ileride cinlerden, kötü varlıklardan sığınmak için bu ayeti kerimeyi bize tavsiye ediyor. Kur'an koruyucudur aynı zamanda insana. Ve yine Allahu Teala Ali İmran suresi yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dördüncü ayette اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. Yani sahabeler Kur'an'dan yardım alarak düşmana karşı duruyorlardı. Kur'an ayetleriyle düşmana karşı Allahu Teala'dan yardım talep ediyorlardı. فَخْشَوْهُمْ onlardan korkun. فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Onlar Allah bize yeter, Allah bize kafidir, yardımcı olarak Allah-u Teala bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ayet-i kerimeyi tevessül ettiler. Nasıl ki Bakara suresi seksen dokuzuncu ayette Medine Yahudileri Araplarla, Hazreç'le, Evs'le savaşırken ne diyorlardı? Allahümme Allahümme in, inna netevesselu bike Allahümme inna netevesselu ileyke bin nebiyyil meb'ûth fi ahiri zaman diyorlardı. Ya Rabbi, ahir zamanda gelecek Hazreti Muhammed'in hatırına bize yardım et. Allahu Teala Hazreti Muhammed'in hatırına onlara, müşriklere karşı yardım ediyordu. Yardımını gönderiyordu. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim müminler tevessül ediyorlar. Tevessül nedir? Bir kardeşimiz sormuş. Tevessül, hacetlerinin yerine gelmesi için birini aracı kılman. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına bir kör gelmiş.
Ya Resulallah dua et benim gözüm iyileşsin demiş. Efendimiz demiş ki istersen sabret, sana cennet var demiş. Beni camiye getiren götüren yok ya Resulallah. Onun için sen dua et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Git abdest al, iki rekat namaz kıl ve dua et. Duanda söyle Ya Rabbi ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı vesile ederek, yani aracı kılarak senden istiyorum. Ya Resulallah benim için vesile ol. Adam bu duayı yaptıktan sonra sahabeler diyorlar vallahi biz daha meclisten kalkmamıştık. Adam kapıdan girdi, gözleri açılmış bir şekilde. Sahabeler de Allahu Teala'nın ayet-i kerimesini vesile ederek düşmanla savaştıklarında اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ, bu Kureyş ordusu geldi. Etrafındaki savaşçıları toparladı. Sonra Beni Kureyze Yahudileri de onlarla beraber oldu. Geldiler Medine'de Resulullah'ı ve Müslümanları öldürmek için. Onlar da Allahu Teala'nın neydi ayet? Ali İmran suresi yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dördüncü ayetini vesile ederek Allahu Teala'dan yardım istediler. Kur'an'ı tevessül ettiler, aracı kıldılar. Allahu Teala ne buyurdu? فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنْ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسُمْ سُوءٌ. Nimetle döndüler, ganimetle döndüler. Onlara da hiçbir kötülük bulaşmamıştı. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللّٰهِ. Allahu Teala'nın rızalığını da aldılar. Vallahu zu fadlin azim. Allah Teala'nın lütfu büyüktür. Demek bazılarının dediği gibi değil. Yani bu Kur'an-ı Kerim geldi bin dört yüz sene evvel bitti. Ya da tek mezarlıkta okumak için değil. Birçok şeye vesile ve sebeptir Kur'an-ı Kerim. Bakın yine Enbiya suresi seksen yedi ve seksen sekizinci ayet. Bu ayeti okuyacağım. Yunus Aleyhisselam'ın duası diye meşhurdur insanların arasında. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında yaptığı duası İsmi Azam duasıdır. Kim bununla dua eder ise Allah-u Teala sıkıntısını giderir. Ve zennûne izzehebe mugadiben.
Yunus Aleyhisselam kavmini terk etti kızgın bir şekilde. فَزَنَّ اَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ. Zannetti ki bizim ona ulaşamayacağımız gibi. İzinsiz çıktı, yapmaması lazımdı. Ne oldu? Denize atıldı. Yunus balığının karnına düştü. Orada ne yaptı? Allahu Teala'ya yalvardı. فَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ اِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. Ne dedi? Karanlıkta Ya Rabbi senden başka ilah yok. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben nefsime zulmedenlerden oldum. İşte hadisinde Efendimiz İsmi Azam duası budur diyor. Bununla yapılan bütün dualar makbuldur ve kabul olur buyuruyor. Şimdi Eyüp Aleyhisselam da ayet-i kerime ile tevessül etti. Rabbi enni meseniye durru ve ente erhamur rahimin dedi. Ya Rabbi bana sıkıntı ulaştı, sen erhamur rahiminsin. Festecebne lehu. Allahu Teala diyor ona icabet ettik. Yunus Aleyhisselam Yunus Aleyhisselam bu duayı yaptı. Ardından Allah-u Teala ne buyurdu? Festecebne lehu. Biz ona icabet ettik. Ve necceynahu minel gammi. Onu derdinden, kederinden, sıkıntısından giderdik. Efendimiz onun için diyor. Dert için, keder için, sıkıntı için bu Yunus Aleyhisselam'ın duası şifadır. Ve kezalike nuncil mu'minin. Biz müminleri böyle kurtarırız. Evet. İbrahim Aleyhisselam'da yani şuradaki ince noktayı yakalayın. Ben onun için size söylüyorum. Siz bir adımı atın. Eyüp Aleyhisselam bir adımı attı. Rabbi enni meseniyet duru ve ente erhamur rahimin dedi. Dedi ya Rabbi bana sıkıntı ulaştı. Elini açtı. Kapıyı çaldı. Yalvardı. Rabbil Alemin ona icabet etti. Yunus Aleyhisselam balığın karnında kapıyı çaldı. Allahu Teala ona icabet etti. İbrahim Aleyhisselam kapıyı çaldı. Ne dedi? Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Kapıyı çaldı. Hasbunallah. Allah bana yeter dedi. O güzel vekildir. En güzel vekil odur dedi. İşimi ona ısmarladım. Vekil nedir? İşini yapması için kendisine yetki verdiğin kişidir.
Dedi ya Rabbi sen benim vekilimsin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ne orada ne dedi Allah Teala? Ve kulna, artık Rabbil Alemin dedi tamam sen kapıyı çaldın. Ve kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ateş emretti artık. İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. İmam Abdülkerim Kuşeyri diyor ki Kur'an-ı Kerim'de üç tane Allahu la ilahe illa Allahu la ilahe illa hu diye biri Ayet-ül Kürsi'de, diğer iki tane de başka yerde. İmam Nevevi gibi zatlar diyor bu üç ayet, üç ayet e, ismi azamdır. Bu üç ayeti söyleyip dua edenin duasına icabet edilir. Abdülkerim Kuşeyri diyor benim çocuğum hasta oldu. Benim çocuğum hasta oldu. Ölüm haline geldi. Diyor ben üzgün bir şekilde akşam uzandım, biraz yattım. Rüyamda diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Diyor bana dedi ya Abdülkerim dedi. Hayırdır dedim ya Resulallah, vallahi çocuk hasta ölecek. Diyor dedi ki ya Abdülkerim senin dedi şifa ayetlerinle aran nasıl? Kalktım diyor. Dedim ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana emretti ki sen şifa, altı tane şifa ayeti. Bu benim okuduklarım var ya, okuduğum altı tane şifa ayeti, onu yazmamı emrediyor. Diyor yazdım onu bir kağıda, suya koydum, çocuğuma içirdim. Allah'ın izniyle benim çocuğum hastalığından iyileşti.